Suudi Arabistan ülkemizdeki büyükelçinin de Cemal Kaşıkçı'yı öldürecek ve bundan da yakalanmayacağını düşünecek kadar düşük devlet aklına sahip bir ülke. Ronaldo için yasalarını deldiren bir ülke. Suudi Arabistan hocam 200 yıl önce insanlığın, modern insanlığın terk etmiş olduğu mutlak monarşiyle yönetilen bir kabile devleti. Elbette ki ülkelerin çıkarları yoktur ya da duygusallığa da yer yoktur. Ama ülkemizin kurucu değerleri için bile Ronaldo'yu gösterdiği özeni göstermeyen bir ülkeyle nasıl olur da bizim ortak değerlerimiz olabilir ki? Kendi kupa maçımızda İstiklal Marşımız için ve kurucu liderimiz Mustafa Kemal Atatürk'ün bir sözünü kullanmak için dahi izin alacak duruma getiren bizi organizatörlere de ayrıca akıl dilemek gerekiyor. Gerçekten bunu nasıl masada pazarlık konusu edebildiler, bu bile anlaşılabilir değil. Umut ediyorum ki bu olay bir daha unutmamak üzere bu tür kabile devletleriyle bizim ortak çıkarımız olamayacağını bizlere hatırlatır. Bir daha ülkemizde kimi koltuklara bu tür organizasyonlarda bu değerlerimizi pazarlık konusu edilebileceğini akılların ucundan bile geçirebilecek insanlar oturmaz.